Teknolojinin ve kurgunun her geçen gün hızla gelişmekte olduğu bir çağdayız. Oyun sektörü ise almış başını gitmiş durumda. Birbirinden derin hikayeler, insana kendini sorgulatan, zor seçimler yaptıran, düşündüren oyunlar piyasada yer buluyor. Bu oyun onlardan biri değil. Bu oyun yürürken kaldırımdaki çizgilere basmamaya çalıştığınız bir oyun. Sonu Y harfini içerecek bir sıfat ve bir isimden oluşan oyunlar furyasının en yeni ürünlerinden Steppy Pants, yaratıcılıkta nasıl dip noktayı görürüz şeklindeki yer altı keşfiyle ortaya çıkmış kanser bir oyun. Oyundaki tipsiz karakterinizle çizgilere basmadan olabildiğince uzağa gitmeye, checkpointlere ulaşarak bu zorlu kaldırımda gittikçe daha da ileri ulaşmaya çalışıyorsunuz. Arada bir topladığınız puanlarla eğlenceli kostüm parçaları açabiliyorsunuz. Ya da cidden para da verebilirsiniz karakteriniz farklı görünsün diye. Evet, kaldırımdaki çizgilere basmadan yürümeye çalışma oyunundaki kare kafalı karakterinizin daha güzel bir gömleğe sahip olması için para harcayacak kadar hayattaki yönünüzü kaybetmiş durumdaysanız zenginliğiniz için adınıza mutlu mu olayım yoksa kaybolmuşluğunuza mı hüzünleneyim bilemedim. Siz en iyisi bir profesyonele görünün. Oyuna dair en merak ettiğim konuysa bir oyun firmasının yeni fikirler toplantısında bu fikrin nasıl ortaya atılıp da sonra da kodlanacak ve tasarlanacak, nihayetinde yayınlanacak hale geldiği süreç. Aslında ne yapmalıyız biliyor musunuz? Kaldırımda yürümeye çalışan bir adam. Hayır, hatta çizgilere basmadan kaldırımda yürümeye çalışan bir adam. Oyundaki çizgiler rastgele kodlanmamışlar. Yani bir bölümde takılırsanız gerçekten birebir aynı kısmı defalarca oynamanız gerekiyor. Yürüme mekaniğine ise kolayca alışılmıyor. Ama tüm saçmalıklarına rağmen müzik ve atmosferin gerçekten hoş olduğunu itiraf etmeliyim. Hava koşullarının değişmesi, geçen rastgele araçlar ve genel olarak oyunun ışıklandırması başarılı. İnsanı iyi hissettiriyor. Evinizin yakınında çizgili bir kaldırım yoksa oyunu deneyebilirsiniz. Yoksa çok yenilikçi bir şey değil. 5 yaşından beri yapıyoruz sonuçta.